Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim eğer kabul ederseniz. Bugünkü videomda hem katıl hem kanal abonelerinden gelen hisseleri analiz edeceğim. Statik usulde analiz edeceğim. Yayınladıkları bilançoyu alıp kendi yaptığım Excel programına aktaracak, oradan çıkan sonuçları size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızı daha çok insanımıza ulaştırmak ve kanalımızı takip eden siz destekçilerimize daha kaliteli hizmet verebilmek için katıl butonunu aktif ettim. Her videonun altında katıl düğmesi var. Katıl düğmesiyle işlem yapamayanlar için ise hemen altında katıl üyesi olunuz diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınız zaman böyle bir seçenek gelecek. Buradaki seçeneklerden herhangi birini seçerek bize destek olabileceksiniz. Analiz isteklerini ise dost desteğinden başlattık. Dost desteği subay, özel üye ve diplomatlar analiz isteğinde bulunabilecekler. Özel üye ve diplomatlar bizimle sosyal medyada iletişime geçebilecekler. Diğer destekçilerimiz ise yayınladığımız videolara herkesten önce sahip olacaklar. Bazı videolar onlar için özel gelecek ve pek çok içerik onlara özel hale getirilecek. Ama onlar dost desteği, subay, özel üye ve diplomat haricinde analiz isteğinde bulunamayacaklar. Bulundukları zaman ise biz müsait olduğumuzda onların analizlerini ayrıca yerine getirebiliriz. Kanalımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Reeder Teknoloji T C K R C otuz beş kırk altı borsada işlem gören fiyatı. yüz yetmiş milyon ödenmiş sermayesi, üç milyar öz sermayesi var. beş yüz on üç milyon esas faaliyet karı, dört yüz otuz milyon dönem karı, beş yüz elli beş milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı iki lira elli dört kuruş olmuş. iki milyar üç yüz iki milyon dönen varlıkları var. Bir yıl içinde ödeyeceği borçları dört yüz doksan dokuz milyon, toplam borçları yedi yüz elli üç milyon. Şirket ister ise kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebilme imkan ve kapasitesine sahip. Cari verilerine gelince otuz beş lira kırk altı kuruştan borsada işlem görüyor. Bilançosuna göre defter değeri fiyatı on yedi lira doksan üç kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir doksan sekiz. Fiyat kar oranı on üç nokta doksan dokuz yıl. bir milyar sekiz yüz üç milyon net işletme sermayesi var. Bu bölümü katıl aboneleri için anlatıyorum. Diğer takipçilerimizin anlatacağım bölümlerde bu bilgiler olmayacak. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranına baktık. Niçin bakıyoruz buna? Bu hisseye yatırım yapabilir miyiz diye bakıyoruz. Yatırım yapabileceğimiz hisselerin öz sermaye bölü piyasa değeri bir ve birin üstünde olması gerekiyor.
Birin altında kalırsa bu şirket pahalı anlamına geliyor. Bu sıfır nokta elli bir, yani yatırım yapabileceğimiz şirketlerden pahalı bir şirket. Hisse nere diye sorduk. Hisse bize yirmi üç ile on dört arasında olduğunu söyledi. Fibonacci'ye geldik. yirmi üç ile on dört arası şu arada bir yer. Bu şu anlama geliyor. Şirketin desteği otuz beş lira yirmi altı kuruş. Direnci otuz yedi lira kırk beş kuruş. Eğer şirket yükselecekse otuz yedi lira kırk beş kuruşun üstüne kendini atması gerekiyor. Düşecekse otuz beş lira yirmi altı kuruşun altına inmesi gerekiyor. Cari verileriyle devam ediyorum. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın yirmi dokuz lira elli altı kuruşa düşmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın otuz bir lira seksen iki kuruş civarına çekilmesi lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı ise on yedi lira doksan üç kuruşa kadar bizim düşmemiz lazım diyor. Bilançonun hedefi, durun arkadaşlar diyor. Biz elli iki lira yetmiş kuruşu görürüz. Niye? Çünkü bizi gittikçe artan yatırımcı, hamal yatırımcı, taşıyıcı yatırımcı desteklemeye başladı. Onlar bu oranda artmaya devam ederse biz bu rakamlara geliriz. Yaşasın bizi taşıyan yatırımcılar diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda otuz üç lira. Kıraç Galvanis T C K R C'nin bilançosu mevcut konumunu korumadan yana. Hisse senedini burada alabilir miyiz? Hisse senedi alıp da kar edebilme algoritmalarımızın üstünde. Bundan dolayı hisse senedini burada almayı makbul görmüyoruz. Ama hisse senedi elinde olanlar hisse senedinde kalabilirler. Demin Fibonacci'de saydığım kurallara dikkat etmek koşulu ile. Çünkü grafikte fiyat yükseliş trendinde, henüz geri çekilmeye başlamamış. Bunun için dikkat edeceğiniz destek ve direnç seviyelerini tekrar ediyorum. otuz beş lira yirmi altı kuruşun altına inmeyecek. Burası güçlü bir destek seviyesi. otuz yedi lira kırk beş kuruşta yukarı çıkması için gereken direnç seviyesi. Bu direnç seviyesini kırar yukarı çıkarsa yükselme devam edecek anlamına geliyor. Natürel gaz, net gaz. altı lira otuz kuruş borsada işlem gören fiyatı, altı yüz doksan milyon ödenmiş sermayesi, üç milyar beş yüz yetmiş iki milyon öz sermayesi var. yedi yüz yetmiş üç milyon esas faaliyet karı, üç yüz altmış beş milyon dönem karı var. yedi yüz kırk sekiz milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı sıfır nokta elli üç lira olmuş. Yani elli üç kuruş olmuş. bir milyar dört yüz kırk beş milyon dönen varlıkları var. dokuz yüz doksan iki milyon kısa vadeli borçları var. Toplam borçları bir milyar dört yüz beş milyon. Şirket mecbur kalırsa kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme kapasitesine sahip. Natürel gazın cari fiyatı altı lira otuz kuruş. Defter değeri fiyatı beş lira on sekiz kuruş. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir lira yirmi iki kuruş. Fiyat kar oranı on bir nokta seksen dokuz yıl. Net işletme sermayesi dört yüz elli iki milyon. Öz sermaye piyasa değeri oranı ise sıfır seksen iki. birin altında. Yani yatırım yapabileceğimiz anlamına gelmiyor.
Hisse fiyatı nerede diye sorduk. Fibonacci otuz sekiz ile yirmi üç arasında olduğunu söyledi. Borsada işlem gören fiyatı altı otuz lira. Şu anda altı yetmiş bir ile altı yirmi iki arasında bulunuyor. altı yirmi iki güçlü bir destek seviyesi, altı yetmiş bir güçlü bir direnç seviyesi. Yükselecekse altı yetmiş biri geçmek zorunda, düşecekse altı yirmi ikinin altına inmek zorunda. Hissede olanların bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Biz bu hisse senedine şimdi alın tavsiyesi, önerisi, teklifinde bulunmuyoruz. Ben bu hisse senedini bu rakamlardan almam. Ama hisse senedi elinde olanlar şu anda bu hisse senedinde kalabilirler. altı yetmiş biri geçerse yukarı doğru çıkacak. altı yirmi ikinin altına inerse aşağıya düşme ihtimali belirecek. Onlar da bu kurallara göre hareket etsinler. İndirgenmiş nakit akımların dönem karına bakanı diyor ki fiyatın beş yetmiş bir olması lazım. İndirgenmiş nakit akımların esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın on lira on sekiz kuruş olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki beş lira on sekiz kuruş olmalıyız. Bilançonun hedefi de diyor ki dokuz lira olmalıyız. Bizim borsadaki fiyatımız düşük, biraz yükselmeliyiz. Bir rasyo yaptık. Rasyoda yedi lira elli üç kuruş. Natürel gazın ağırlıklı ortalaması yedi sekiz liraya kadar fiyatın çıkmasından yana. Biz bu hisse senedine bu seviyelerden girmeyiz. Hisse senedi elinde olanlar demin Fibonacci bölümünde aktardığım destek ve direnç seviyelerine uymak koşuluyla şirkette kalmalarında şu an için çok tehlike gözükmüyor. Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı altı seksen yedi borsada işlem gören fiyatı üç yüz otuz beş milyon ödenmiş sermayesi, beş milyar iki yüz altmış yedi milyon öz sermayesi var. doksan milyon esas faaliyet karı var, yüz yetmiş üç milyon dönem karı var. üç milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı sıfır nokta elli iki lira, yani elli iki kuruş. yedi yüz seksen altı milyon dönem varlığı var. dört yüz yirmi milyon bir yıl içinde ödeyeceği borcu, toplam borçları ise dört yüz yirmi üç milyon. Şirket kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeme imkan ve kapasitesine sahip. Cari verilerine gelince borsada altı lira seksen yedi kuruştan fiyatlanan şirketin bilançosuna göre defter değeri fiyatı on beş lira yetmiş bir kuruş. Defter değeri fiyatının oldukça altında borsada işlem görüyor. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır nokta kırk dört. Biliyorsunuz ben pek çok videomda şunu belirtiyorum size. Diyorum ki Türkiye'de gayrimenkul sektörüne yatırım yapmak istiyorsanız piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır nokta kırkın altında olanları tercih edin diyorum. Bu oraya yaklaşmış. Ama sadece buna bakmayacaksınız. Diğer verileri de takip edeceksiniz. Şimdi onları anlatacağım. Fiyat kar oranı on üç nokta yirmi beş yıl. Net işletme sermayesi üç yüz altmış altı milyon. Öz sermaye bölü piyasa değeri iki nokta yirmi dokuz. Biz ne diyorduk? bir. Şirketin net işletme sermayesi artıda olacak, artıda. iki.
Öz sermaye bölü piyasa değeri birin üstünde olacak, üstünde. Peki fiyat yükseklerde mi diplerde mi? Onun için de hemen hisse senedine soruyoruz. Hisse nerede diyoruz? Fibonacci diyor ki bize seksen sekiz ile yetmiş sekizin arasında. Hemen Fibonacci'ye gidip seksen sekiz ile yetmiş sekizin ne olduğuna bakıyoruz. Borsada şu anda altı seksen yediden işlem gören Nurol Gayrimenkul Fibonacci de şurada. Yani direnci yedi on dokuz, desteği altı yetmiş dört. Bu ikisinin arasında kalmış. Eğer şirket yukarı doğru çıkacaksa yedi on dokuzun üstüne kendini atması gerekiyor. Eğer şirketin düşmesi devam edecekse altı yetmiş dördün altı yetmiş dört olan desteği kırıp aşağı inmesi gerekiyor. Biz bizi takip edenlere şunu söyleyebiliriz. Bir, net işletme sermayesi yukarıda. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır kırka yakın. Öz sermaye ve piyasa değeri arasındaki oran da birin üstünde. Yani yatırım yapabileceğimiz şirket kapasitesine bunu aldık. Ve bunu o listeye soktuk. Peki hisseyi alalım mı almayalım mı? Şimdi ona karar vereceğiz. Onun için de ne yapacağız? Ben daha önceki videolarımda şunu anlatmıştım. Türkiye'de orta derecede güçlü şirketler yetmiş sekiz nokta altıdan geri dönerler. Güçlü şirketler altmış bir nokta sekizden, büyük bir kısmı da elli dönüşünden yukarı doğru tekrar çıkarlar. Bu şirketimiz eğer yukarı doğru çıkacaksa yedi lira on dokuz kuruşu yukarı doğru kesmek zorunda fiyatı. Şirket yükselecekse yedi lira on dokuz direncini yukarı doğru kesmek zorunda. Düşecekse altı lira yetmiş dört desteğini aşağı doğru kesmek zorunda. Hisse senedini nerede alayım diyenlere verilecek en güzel cevap burada. Eğer hisse yukarı doğru yedi on dokuzu keserse hisse senedinden almaya karar verebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın on bir lira altmış üç kuruşa çıkması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın yedi lira doksan iki kuruşa çıkması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki bizim on beş lira yetmiş bir kuruşa borsada çıkmamız lazım. Bilançonun hedefi diyor ki üzgünüm dört lira on kuruşa kadar düşmemiz lazım diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda dokuz seksen dört. Nurol Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bilançosu ağırlıklı olarak yükselmeden yana. Ama dikkat edeceğiniz iki nokta var. Bir, bilançonun hedefi biraz düşmekten yana. İki, şu anda düşüş trendinde olduğu için dönüş seviyesi çok önemli. Eğer demin söylediğim yedi lira on dokuz kuruşun üstüne kendini yukarı doğru atarsa hisse senedinde bu hisse senedine sahip olmayı düşünebiliriz. SASA. Analizini hiç istemiyorum bu şirketin. Çünkü daha önce iki kez analizini yaptım ve fiyatların düşeceğini söyledim. İnsanlara yatırım yaptıkları şirketin fiyatının düşeceğini söylemek üzüntü verici. Çünkü onlar para kaybedecekler. Pek çoğu inanmadı. Ben bir video yaptım. Dedim ki aylar evvel SASA bu bilançoyla ben düşeceğim diye bas bas bağırıyor diye başlık attım.
Beni çok eleştirenler oldu. Düştü mü? Düştü. Bizim programımız doğru verilere sahip olduğunu ispat etti mi? Etti. Şimdi korkuyorum bilgi ne çıkacak. Emin olun ilk kez ben analiz edeceğim. Çünkü benim zihnimde Sasa'ya dönük hiçbir şey yok. Yani ben Sasa yükselse düşse de alsam diye bir şeyim yok. İlgilendiğim bir şirket değil. Ben genelde bist otuz şirketlerine şüpheyle bakan bir insanım. Herkesin aksine. Çünkü bist otuz şirketleri yatırımcıya para kazandırmak için değil, grupların kendi kazançları için hareket ediyor. Benim kanaatim bu yönde. Katılırsın katılmazsın ayrı bir şey. Dolayısıyla ben bist otuz tuzağına düşme diye de bir video çektim. İlgilenenlerin bist otuz tuzağına düşmeyin başlıklı videomu seyretmelerini hassaten istirham ederim. Çünkü çok faydalanacakları veri ve bilgilerle dolu. Yıllar boyunca bist otuz dediler, derinlikli piyasalar dediler, Türk yatırımcısını tokatladılar. Ben bunları verilerle ispat ettim. Bazıları bana kafa tuttu. Bazıları başka şeyler yaptı. Burada anmaya gerek yok. Şimdi ben Sasa'yı analiz etmeye korkuyorum ama katıl abonelerinden ve kanal abonelerinden rica edenler olmuş, istirham edenler olmuş. Onları kırmamak adına yapacağım. Yoksa sevdiğim, düşündüğüm bir şirket değil. Dönüp de bakmam bile ben bu şirkete. Çünkü ben genelde bist otuzda duran şirketlere hoş gözle bakmıyorum. Çünkü adamlar o kadar profesyonel ki gerek bilançolarında gerek borsadaki işlemlerinde yatırımcı hiç düşünmüyorlar. Bilançolarında bir örnek vereyim size. Zihninize iyice yerleşsin. Bu büyük firmalar oldukları için bunların patentleri var. Bilançoya bu patentleri maddi değere çevirip yayınlıyorlar. İşte ben şu patenti aldım, bu patentin değeri şu. Geçmişten gelen şirketlerde geçmişten kalan bir sürü patentleri var. Ve bunların her birinin bir değeri var. Ya belki şimdi beş kuruş etmiyor patentler. Ve bu bilançoların da şerefiyeleri var. Kimse o şerefiyelere beş kuruş bile vermez. Ama onlar bir rakam karşılığını tutuyor ve bilançoları yukarı çıkartıyor. Siz bunları bilmiyordunuz değil mi? Ben biliyorum. Bundan dolayı ben bu şirketlere makbul bakmıyorum. Bir şey daha var. Bu şirketler yüksek faizlerle gider kendi bankalarından kredi alırlar. Aldıkları krediyi ödedikleri faizi devlete verecekleri vergiden düşerler, masraf yazıyorlar. Yani anlayacağınız aslında bu zenginler Türk maliyesine vergi vermiyorlar. Bundan dolayı da ben bunlara iyi niyetle bakmıyorum. Sasa'yı da kendime kalsa analiz etmem. Takipçilerimi kıramadığım için analiz edeceğim. Çok konuştum, analizime geçiyorum. üç lira kırk dokuz kuruş ben bu videoyu çektiğimde borsada işlem gören fiyatı var. kırk üç milyar ödenmiş sermayesi var. yüz yirmi milyar öz sermayesi var. beş milyar yedi yüz yetmiş bir milyon esas faaliyet karı var. on sekiz milyar dönem karı var. altı milyar net esas faaliyet karı var. Bu kadar büyük büyük karlılığa rağmen Hisse başına karı sıfır nokta kırk iki kuruş. Dinamikçiler ne bulmuş? Bir de ona bakayım. Dedim ya, dinamikçiler de tıpış tıpış yıl sonu bilançolarında bizim dediğimiz yere gelecek. Statiğin dediği yere gelecek. Ben sıfır nokta kırk iki kuruş bulmuştum. Dinamikçiler de sıfır nokta kırk iki kuruş bulmuşlar. Yani yıl sonu geldi ya, tıpış tıpış kaçacak yerler olmadığı için bizim dediğimiz yere geldiler. E sıfır nokta kırk iki kuruş kar mı ya? yirmi altı milyar dönen varlıkları var. Yani bir yıl içinde sıkışsa paraya çevirebilme ihtimali olan değerlerinin toplamı yirmi altı milyar. Bu yirmi altı milyarı o değerleri bir yıl içinde satıp paraya çeviremeyebilir. Böyle bir olasılık da var. Ama biz çevirebildiğini varsayıyoruz. Çevirebildiği rakam nedir? yirmi altı milyar üç yüz doksan dört milyon. Peki bir yıl içinde ödemesi gereken borçları nedir? kırk dokuz milyar beş yüz elli altı milyon. Toplam borçları ise yüz on bir milyon. Peki bir yıl içinde ödemesi gereken kırk dokuz milyar lira borcunu ödeyemiyor net işletme sermayesi eksi de. Net işletme sermayesi imdat çalıyor. Bir şey daha var burada dikkatimizi çekti. Bir yıl içinde ödeyeceği toplam borç miktarı kırk dokuz milyar ya. Bu firmanın bir yıl içinde sattığı bütün mal varlığını, yani ticari olarak sattığı her türlü emtiayı kendinin kabul edelim. Hiç para ödemedi, beleş geldi, gökten geldi. Gökten gelse ve bunları satsa kırk sekiz milyar ediyor. Bir yıl içinde ödeyeceği borçlarını gene ödeyemiyor. Bir yıl içinde sen bir ürün üretip bunları satacaksın, masrafların olacak. Biz bunları yok farz ediyoruz. Allah gökten buna indirdi diyoruz. Bunları beleşten aldı, parayla satıyor. Ya borcunu gene ödeyemiyor. Cari verilerine gelince üç lira kırk sekiz kuruştan borsada işlem gören sasa iki lira yetmiş altı kuruş defter değerine sahip. bir nokta yirmi yedi piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Fiyat kar oranı sekiz nokta otuz yedi yıl. yirmi üç milyar net işletme sermayesi ekside. Para bulması gerekiyor. Para bulmak için ne yapacak? S P K'ya başvuracak, bono, tahvil ihraç edecek özel yatırımcıya. Yüksek faize kredi alacak, mallarından bir kısmını satacak ya da bedelli artırımına gidecek. Çaresi yok artık. Bu dört şeyden birini mecburen yapacak. Bu da karlılığı etkileyecek. E karlılık böyle olunca borsada fiyat gider mi? Giderse de manipülasyonla gider. Orada bir sürü insan o manipülasyona uyarsa para kaybeder. Peki diyoruz ki öz sermaye piyasa değeri oranı nedir? sıfır nokta yetmiş dokuz. Biz bir ve birin üstü arıyorduk ya, bununki sıfır nokta yetmiş dokuz. Aman dedik, uzak duruyoruz. Devam ediyoruz. Ey algoritmalarımız, bu kadar olumsuzluk anlattın. Bari Fibonacci'ye göre hisse nerede bir de onu söyle. seksen sekizin altında diyor. Eyvah, düşüş trendinde. iki lira altmış dört kuruş. Sasa'nın seksen sekiz nokta altı dönüşü üç lira yetmiş üç kuruş.
Yani beni takip eden yatırımcıların, beni takip eden izleyicilerin bu şirkete yatırım yapabilmeleri için, ki yatırım yapılmayacak durumda olduğunu biraz evvel söyledim. Çünkü bilançosunun kendisi söylüyor. Ben okuyorum sadece bilançodan. Yatırım yapılabilir özelliklerin hiçbiri artı işaretini taşımıyor. Hepsi eksi işareti. Olmaz, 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 nair, nair, nair. Peki bu şirkete yatırım yapmak istesek hangi fiyattayken yatırım yapabiliriz diye zorla sorduk kendimize. Şirketin fiyatı üç lira yetmiş üç kuruşu yukarı yönlü kesmediği müddetçe bu şirkette olamayız. Gemi batmış. Geminin bacası kalmış denizin yüzeyinde. Hala bazı yatırımcılar ben buna yatırım yapacağım diyor. E git kardeşim at kendini ateşe. Bana ne, para senin. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın dört lira kırk kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın iki lira otuz dört kuruş olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı diyor ki fiyatın iki lira yetmiş altı kuruş olması lazım. Hedef diyor ki bizim hedefimiz iki lira altmış kuruş. Bir rasyo yaptık. Rasyo diyor ki fiyatımız üç lira. Yani bilanço bağırıyor. Ey sasa yatırımcısı, benim fiyatım düşecek. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim safura. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Ve mümkünse katıla abone olun. Çünkü ben bütün bunların masrafını cebimden ödüyorum. E bu da tahammülleri zorluyor. Size daha hizmet etmemi istiyorsanız katıla abone olun ve analiz isteklerinde bulunacaksanız da en az dost desteğinden olmanız gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.